Param kayboldu.
Hanım kızım, neye ağlıyorsun sen böyle?
Param kayboldu.
Paran kayboldu.
Evet.
Ne kadar?
1 milyon.
1 milyon için mi ağlıyorsun şimdi?
Evet.
Ben de dedim nedir ha? Ya 1 milyon için böyle ağlanılır mı? İnsan anası babası ölse bu kadar ağlamaz. Vay anam, dur verem dur. Dur verem. Dur ha. Baktım yüzünde gülüyor ha, dur ha. Dur. Dur. Olacaktı buralarda da. Heh, 1 milyon. Ha. Hanım kızım, yine ne ağlıyorsun ha?
Az önce paramı kaybetmeseydim 2 liram olacaktı.
Ne? Ama şimdiki çağlara lafı anlatamsın. Hanım kızım hadi eve eve. Hadi sen bile eve git hadi. Hadi. Allah Allah. Sana ne kadar yakışsa ne ağlıyorsun? Ters, kotti.
Kim?
Ya sen niye ağlıyorsun? Allah sen belan vere sen. Ölümün körü ne oldu?
Ya kaybetmesen 2 lira olacaktı.